Aha vallahi adam.
Boy, shut chill, rock them J.
Öldürdü. Hadi hadi hadi. Üçle. Bombadan da bir arkadaş öldürdük. Hadi arkadaşlar. Tasfyper'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tasfyper. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile serüvenimizin yeni bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz videomuza, yani maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bir tutturamadım şunun adını da. Hadi bakalım arkadaşlar. İki kişilik bir takımla oynuyoruz arkadaşlar. Yani bir takımda iki kişi var. Öyle oynayacağız. Açar mısın kardeşim? Videodayız. Biraz hızlı seri ya. Evet. Maç 55 saniye içinde başlayacak. Ben de o esnaya kadar bir araba süreyim bari. Vakit böyle geçiyor. Bak nasıl da koşuyor kertenkeleler. Üstü açığa ben bineceğim. Ben bineceğim. Lan hepsine bindi. Dur şuna bineyim ben. La oğlum hepsi hepsine bindi ya. Ben de arkadaki motosiklete bineyim bari. Ne yapayım. Garibanlık. Sür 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 sür. Oğlum bari bana karışmayın lan. Hadi bakalım. Lan oğlum yapma yapma. Geri zekalı yapma. Hadi bakayım çık. Bu mal ya bunu süren. Ya abiler sesinizi kapatın ya. Onlar yüzünden biz video çekemiyoruz. Yazık ayıp ya. Neyse. Şuradan bir bakalım. Çoğunluğun atladığı yere atlayacağım. Hayır istemiyorum beraber atlamak. Çoğunluğun atladığı yere atlayacağım arkadaşlar. Ulan yok yok. Şuradan hemen bir bakalım. Şuraya gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Burada araba da vardı galiba sanırsam. Pek emin değilim ama. Bir bakacağız bakalım. Bir gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Hadi seri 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 seri. Hadi seri biraz. Biraz seri. Şuraya bir inebilirsem rahatladım. Çatı da olur. Tamam. Ay aman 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 aman. Şuradan bir gerek yok. Şuradan direkt girebilirim. Tamamdır. Ya pompalı mı? Bu ne ya? Şunları al. El bombası, el bombasını al. Flash bombasını da al. Ne olur ne olmaz. Şuradan yakıt bidonunu alalım. Çünkü arabaya lazım olabilecek. Bayağı bir kullanırsam yani. Başka burada bir şey yoktu değil mi? Bunu kullanmıştık. Şunu al bak. Şunu bir test etmek istiyorum. Vay adam. Tamam tamam, bu çok güzel. Şimdi şuraya bir girelim.
Şunu alalım, bunu da alayım. Bu ne? Ha, sis bombası da flash bombasını da alayım. Bayağı bir bomba aldık arkadaşlar. Bence bize bayağı bir yetebilecek bir bomba bence. Yani bana öyle geldi. Dur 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 dur. Şu pompalı yerine bunu alalım. Şunları alayım. Susturucuyu da alayım. Şuradan tüfek 6K nişancı için bunu da alayım. Şunu da alayım. Bunu da alayım. Tamam. Başka ne var burada? Bu ne? El bombasını da al hemen. Olmazsa da el bombasını mı mısın? Çantada yer yokmuş. Ha, çanta yok doğru ya. Bize acil bir çanta lazım. Doldurduk çünkü. Şurayı bir şöyle bazılarını boşaltmam lazım. Seni atayım. Tamam, şimdi buradan alabilirim bombamı. Dur dur. Lan oğlum. Dur. Çantada bir boşaltacak yer lazım. Şimdi seni bir atsam ben. Tamam. Şimdi onun yerine şunu alabilirim. Tamamdır. Oğlum gelsene. Neyse tamam, vermezsen verme be. Öf. Bana bir çanta lazım arkadaşlar. Çanta arıyorum şu an kendime. Hop, bunlar değil. Çanta, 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 çanta. Çanta ve kask. Çanta ve kask lazım. Aha vallahi bir tane çanta buldum. Tamam, çok güzel. Şuradan bir tane vallahi ne istesem oluyormuş ha. Yemin ediyorum ne istesem oluyormuş. Hadi abicim çık şuradan, çık ya. Aha vallahi adam. Dur. Öldürdüm. Hadi bakayım. Birleş. Aha orada araba var. Onu da alacağım şimdi, dur. Ha o benim arkadaş. Tamam. Dur, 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 dur. Şuradan şöyle. Hadi. <laughs> Turboyu alalım. Arkadaşlar şimdi burada çok adam olacak. Onlardan leş almaya çalışacağım. Aa orada bir adam vardı değil mi lan? Dur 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 dur, oraya bir gideyim ben. Dur dur. Benim arkadaşımı öldürmüş. Vay şerefsiz. Oğlum bittin lan sen. Bittin lan sen. Dur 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 dur. Çık de. Orada bir yerde gördüm ben onu. Ah vallahi orada. Dur, oraya saklandı. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Şuradaydı arkadaşlar. Bir kafa gösterse vursam. Aha. Lan dur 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 dur.
Lan öldürdüm ya. Ben onu alacaktım. İki kişi birden saldırdı ya. Bir dahaki sefere de devam et diyelim. Arkadaşlar bu hiç olmadı. Hiç iyi olmadı ya. Olmadı aga ya. Of. Üzüldüm. <laughs> Evet, devam edelim bakalım. Şuradan eğlence bölümünden takım bunu alacağım. Başla diyelim bakalım buna. Evet, vs vs atacağız. Hadi bakalım başlayalım takım. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 bakalım. Arkadaşlar en düşük level de benim ha, 17. <laughs> Neyse başlayalım. Hadi açılırsa tabii bir zahmet. Ya şu vermeyin diyorum ya. Çok uzun sürüyor ya. Vaktimizi alıyor ya. Dur bakayım. Of tamam. Aga tamam. Tamam ben buldum tamam. Artık bana karışmayın. <laughs> Şöyle bir dürbünü tuttum mu iş bitti. Vallahi iş bitti aga. Kimse bir şey yapamayacak. Hadi bakalım. Tabii maç bir başlarsa arkadaşlar onu bekliyoruz. Ay, hiçbir şey olmuyor ki öldürsem de. Ha. Ve maç başladı arkadaşlar. Hemen hızlıca gidiyoruz. Şunu hızlı moda alayım. Ya da yavaş moda alayım çünkü ne olur ne olmaz. Adamlar her yerden çıkabiliyor. Oğlum benim etrafımı sardılar lan. Dur. Ben onları önüme alayım bir dur. Dur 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 dur. Şurada olmaları lazım. Hadi bir çık. Onlar ikileş biz birleş arkadaşlar, olmadı. Dur aha. Dur. Nereden sıkıyor lan? Oğlum biri sıkıyor. Nereden sıkmış? Allah göremedim onu ya. 3'e 1 arkadaşlar, çok kötü gidiyoruz. Vallahi her an sıkıntı yani her şey. Anladınız siz. Yani ne olacağı hiç belli olmuyor. Hadi ya. Dur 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 gel gel. Lan oradan da varmış. Ben onu nişan alacakken o geldi ya. Arkadaşlar olmuyor böyle ya. Çok kötü gidiyoruz. 6'ya 2 ne abi? Dur hadi. Ya bir de çok hızlılar. Onlar dinamik. Bizim gibi değil. Baksana.
Ya kullanmayacağım şunu, direkt bam bam gideceğim ya. Gel ya sen gel. Ya 7'ye 3 yaptık. Vallahi hiç iyi olmuyor bu. Birleş tamam, 7'ye 4 yaptık arkadaşlar. Amaç 40 zaten. Yani bir an önce bunu yapmak lazım. Dur dur dur. Aa, bari onu biri öldürse, ben birkaç tane sıktım ya, canı biraz azalmıştır. Ben de atayım şöyle. Şöyle. Heh. Onların oraya gider herhalde değil mi? Bak nişanga bak. Hadi hadi hadi. Üçleş. Bombadan da bir arkadaşı öldürdük. Hadi arkadaşlar 10'a 7 biraz tamamla. Hızlı olsak iş bitecek. Arkadaşlar bir de biz çok hızlı davrandık yani onlar. Dur bak, yenilmezlik güçleri de var ya. Arkamı sardılar, öldürdüler beni ya. 7'ye 11 vallahi çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Her an bizi yenebilirler. Yani 12 yaptılar hatta ben konuşurken. Ben tarıyorum vallahi, dur şunu şöyle. Lan aha onu da öldürdüm. Ha o arkadaşım öldürmüş. Agayev diye biri. Aga. Hadi bakalım. Hadi çık, kafa göster. Şuradan gelecek bak, taktiği anladık. Dörtleş. Hadi bakayım. Oğlum nişan alamadım lan. Lan adam öldürdü beni ya. Olmadı ya. 12-16 gidiyoruz. Olmadı böyle ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar almamız lazım bunu. Almamız lazım bunu. Almamız lazım ya. Of of. Ne oldu lan? Aa, RPG ile öldürmüş. Ben görmedim onu ya. Hadi bakayım. Dur bir hızlıca gidiyoruz bakalım ama. Durun arkadaşlar. Şuraya sızmam lazım benim. Gizlice şöyle. Dur. Durun arkadaşlar, şuradaydı o. Neyse bir şey olmaz. Şu tarafa bir gideyim şöyle. Şu ana kadar arkadaşlar kaç leş aldım? 4 tane mi aldım? 3 tane mi aldım? Hatırlamıyorum ama. 5, 4 tane almışım az önce. Şimdi de oldu 5. Aha dur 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 dur. Dur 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 dur. Aa, ben o taraftan vuracaktım. Beni görmediler sandım da görmüşler ya. 15'e 24 arkadaşlar. Vallahi öldü göreceğiz ya. Dur dur dur. Gel. Oğlum onu öldürün lan.
Boşa attık bombayı, dur. Oğlum kaç kişisiniz lan siz? Ha? Ordunuz mu var lan sizin? Ha? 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 6 leş, hadi hadi bunu da, hadi bunu da alırım be. Onu da arkadaşım öldürdü derken onun arkadaşı da beni öldürdü. 6 leş aldık şu ana kadar. Geberin pislikler. Aa, oraya gitti ya. Yanlış yere gitti, dur. Şu taraf. Allah, oraya da vurduk. Aa, iki kişi birden sıkınca zor oldu. Dur. Hadi arkadaşlar, başarabiliriz. Durun arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Oğlum adam yok lan. Adam arıyorum. Adam yok adam. Biraz sinirlendim. Kusura bakmayın. Adam olsa da sanki öldürebiliyorum ya. Of. Adamlar yendi bizi. Gömdü iyice. Gömdü ya. Lan. Ha, bizdenmiş, tamam. Ben de bir an ne oldu sandım. Onu vurabilirim mi? Vuramadım, dur. Arkadaşlar bakıyorum adama. Hadi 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 hadi. Adamlar çok hızlı arkadaşlar, dinamik gibi ya. Aa, o da öldürdü beni. 35'e 21, rakibin 5-4 leşi kaldı. 36 oldular şimdi. Arkadaşlar valla zor. Gerçekten çok zor. Yani al bakayım, hadi bakayım. Bir de bomba orada. Oo, ben de öldürdüm. <laughs> Kendimi öldürdüm. Mal mıyım ben ya? 24'e 37. Hadi bakayım. Ölürsek beraber öleceğiz lan. Ama sonuç pek öyle olmadı. <laughs> Abi adamların bir leşi kaldı. O da ben olmayayım. Kazandılar ya. Of of. Ya videonun sonu fail bitti ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Eğer arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip ve kanalıma olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izleyerek kalın. Tasfyper ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Klasik lafımızla başlıyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izleyerek kalın. Bay bay.